Derneğimiz Sinop Bölgesel Kalkınma, Girişimcilik, Eğitim ve Danışmanlık Derneği olarak geçiyor. 2014 yılında kurulmuş bir dernek. Amacı adından da anlaşıldığı gibi Sinop'un bölgesel kalkınmasına, daha doğrusu Sinop ve bölgeye girişimcilik anlamında kalkınmasına yönelik çalışmalar yapmak, projeler üretmek, projeler üretilmesine destek olmak, kurumların, kuruluşların, sivil toplum örgütlerinin, meslek kuruluşlarının, odalarımızın, bütün hatta bireysel olarak da proje yapmak isteyen öğrenci arkadaşlarımız da dahil olmak üzere bütün bireylerin projelerinde teknik anlamda destek olmak amacıyla kurulmuş bir dernektir. Amacı doğrultusunda 2021 yılında yapmış olduğumuz İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü'ne yapmış olduğumuz başvuru neticesinde projemiz onaylanmış bulunmaktadır. Bunun için de başta İçişleri Bakanlığı olmak üzere Nurdan Hanım'a da, müdürümüze de, Sayın Valimize, hepinize teşekkürlerimizi sunuyoruz dernek olarak. PCM eğitimleri diye geçiyor. Proje döngüsü eğitimleri diye geçiyor. Sertifikalı bir eğitim olacak bu. Sinop'ta bulunan yine aynı şekilde sivil toplum örgütlerine, kurum kuruluşlara, işte meslek odalarına, bütün herkese açık olan bir faaliyet. Turgay Bey ile birlikte zaten eğitim modüllerini hazırlayacağız. Daha sonrasında da tarih sizlere bildirilecek. Ayın 15'inde düşünüyoruz. Şubat'ın 15'inden itibaren eğitimlerimiz başlayacak. Derneklerin, örgütlerin, kurum kuruluşlarının herhangi bir projesi varsa eğer bunları aynı zamanda kurs esnasında kağıda dökme imkanları da olacak. Yani biz onlara projelerini yazarken hem eğitim vermiş olacağız hem de projelerini yazmasına destek olmuş olacağız.
Değerli dernek başkanım, değerli müdürüm, değerli çalışma arkadaşlarım, değerli misafirler, siz de hoş geldiniz. Sayın Valimizin de sevgilerini, selamlarını iletmek istiyorum. Dernek başkanımızın söylediği gibi İçişleri Bakanlığımız ülkemizde sivil toplum örgütlerini parasal olarak da destekliyor. İllerde kurulmuş olan sivil toplum müdürlükleri, ilçelerimizdeki şeflikler aracılığıyla da hem destekliyor hem de onlara kılavuzluk ederek denetlemede bulunuyor. Elbette biz devlet olarak, toplum olarak sivil toplumu önemsiyoruz, seviyoruz demek yetmiyor diyoruz ama bu yetmiyor. Zaman zaman sivil toplumun ihtiyaç duyduğu, deyim yerindeyse tulumbanın ilk suyunu da vermemiz gerekiyor. İşte İçişleri Bakanlığımız son yıllarda kendi bütçesinden ayırmış olduğu kaynaklarla illerden amacına uygun projeler geliştirerek başvuru yapanlara parasal olarak da destek veriyor. İşte biraz önce başkanım söylediği gibi İçişleri Bakanlığımız yıl içinde il genelinde derneklere destekler verdi.
Evet.
Parasal destekler verdi. Bu derneğimize de yine Sinop'ta projecilik, girişimcilik, proje kültürünün geliştirilmesi, proje nasıl yapılır, nasıl uygulanır, proje yapma anlayışında olanların, girişimcilik ruhunda olanların bir kümelenme içinde, bir işbirliği içinde olması nasıl olur?
Kesinlikle.
Kamunun diğer organlarından, birimlerinden nasıl destekleri alınır? Bu çalışmaları Sinop'ta da yapmak, bu derneğimiz aracılığıyla yapmak amacıyla destek söz konusu oldu. Ben değişik illerde çalışmış bir mülki idare amiri olarak Sinop'ta şunu gördüm. Birincisi, Proje geliştirme konusunda danışmanlık veren, destek veren firmaların veya sivil toplum sayısının azlığı. Ama bunun yanı sıra da kamu kurum kuruluşlarından arkadaşlarımızla görüştüğümüzde örnek vermek gerekirse örneğin Tarım Müdürlüğü, İl Özel İdaresi, diğer kurumlarımızdan da benzer yorumlar, eleştiriler geldi. Bize devletimizin ayırmış olduğu kaynaklardan yararlanmaya uygun altlık oluşturacak doğru düzgün dosya gelmiyor. Başvurular geldiğinde de evet bu tam uygundur diyebileceğimiz evet, donanımlı, tam formatına uygun dosya ve başvuru sayısı az.
Teknik hatalar çok oluyor. Hı hı.
Bu yüzden de zaman zaman devletin desteklerinden Sinoplu hemşehrilerimiz yeterince yararlanamayabiliyor şeklinde değerlendirmede bulundular. O yüzden İçişleri Bakanlığımızın böyle bir desteğinin Bölgesel Kalkınma Girişimcilik Eğitim ve Danışmanlık Derneğimize verilmiş olması hakikaten tam yerini bulan bir destek ve derneğimiz de bu iş için çok uygun bir adres.
Kesinlikle.
Bir uzman kuruluş.
Evet.
Kendini kanıtlamış. Anladığım kadarıyla 7-8 yıldır çalışma yürütüyor. Pek çok benzer eğitim faaliyetlerinde bulunmuş. 2022'de de bunu yapacak.